Canlarım merhabalar. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Bu videoyu çekmemin sebebi çok fazla sayıda mesaj almam. Bunun için de size bilgi verme ihtiyacı duydum. Bilgi Sarmalı'nın cevap anahtarı yarın açıklanacak değerli arkadaşlar. Normalde bugün açıklanması gerekirdi. Ancak yarın ertelendi. Teknik aksaklıklardan dolayı yarın ertelendiği söylendi. Bunun için sizden anlayış bekliyoruz değerli arkadaşlar. AYT tarih soruları hakkında konuşmak istiyorum sizinle. SOS 1'den başlamak istiyorum. SOS 1'in soruları gerçekten çok uzundu. Soruları nasıl çözecektik? Anahtar kelimelerden yola çıkarak çözecektik. Bilgi Sarmalı bence çok iyi iş çıkarmış. Niye iyi iş çıkarmış biliyor musunuz? Artık konuları yavaş yavaş kısa kısa tekrar etmemiz lazım değerli arkadaşlar. Çünkü bazı öğrencilerim denemeye geçmeden önce konu tekrarı yapmıyor. Denemeye geçmeden önce anahtar kelimelere bakmıyor. Denemeye geçmeden önce konuları gözden geçirmiyor. Bundan sonraki süreçte sizin denemelerden önce konuları gözden geçirmeniz lazım. Tarih nankör bir derstir değerli arkadaşlar. Denemede şöyle düşünün. Her şeyi biliyorsunuz, denemede aklınıza gelmez. Bunun için ne yapacaksınız? Her denemeden önce küçük bir tekrar yapacaksınız. Bakın, küçük tekrar, kısa tekrar dediğim tüm konuları derinlemesine araştırmanız değil. Vurgu yapılan yerlere dikkat edeceksiniz. Genel hatları bileceksiniz. SOS 1 kısmında sorular uzundu. Ancak anahtar kelimelerden cevaba ulaşabilirdiniz. SOS 2'de saf bilgi sorulmuş. Orada da sorular biraz uzundu. Ama soruları ben gerçekten çok beğendim. Çok farklı bir denemeyle karşı karşıya kaldık değerli arkadaşlar. Yani Bilgi Sarmalı'nı gerçekten tebrik etmek lazım. Sorular güzeldi. Bize iyi bir ders vermiştir Bilgi Sarmalı. Bundan sonraki süreçte konuları kısaca tekrar etmemiz lazım. Eğer konuları tekrar etmezsek emin olun tarihte istediğinizi elde edemezsiniz. Tarihte bol bol soru çözeceksiniz. Analizi iyi yapacaksınız. Cevap anahtarı açıklanır değerli arkadaşlar. Merak etmeyin, onu şey yapmayın. Şimdi şunu diyorsunuzdur. Hocam cevap anahtarı olmadan nasıl analizi yapacağız? Sizden istediğim tek şey değerli arkadaşlar, çalışmalara ara vermeden devam etmeniz. Yani cevap anahtarı gelmedi diye çalışmaları bırakmayın. Anlaştık mı? Kendinize iyi bakın. Denemeler gelmeye devam edecek. Konu anlatımını TYT AYT kampından izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.